Türkiye'de on bir ilde hasara neden olan Kahramanmaraş depreminin ardından afet bölgelerinde artçı sarsıntılar devam ederken Hatay'da meydana gelen iki ayrı deprem korkuttu. Hatay'ın Defne ilçesinde yirmi Şubat Pazartesi günü saat yirmi sıfır dörtte altı nokta dört büyüklüğünde deprem oldu. Saat yirmi sıfır yedide ise Hatay'ın Samandağ ilçesi merkezli beş nokta sekiz büyüklüğünde deprem meydana geldi. üç dakika arayla yaşanan peş peşe depremler Gaziantep, Adana, Osmaniye ve Kahramanmaraş illerinde de hissedildi. Hatay'ın Defne ve Samandağ ilçelerinde yirmi Şubat Pazartesi akşamı meydana gelen altı nokta dört ve beş nokta sekiz büyüklüğündeki depremlerde can kaybının artmasından endişe ediliyor.